Bu parçada aşık edebiyatı ile ilgili olarak numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Aşık edebiyatı, aşık veya ozan adı verilen kişilerin saz eşliğinde söyledikleri şiirlerden oluşur. Evet, doğrudur. Bağlama ya da saz eşliğinde söylenilir. Nazım birimi dörtlüktür. Evet, dörderli dizelerden oluşur. Şiirler genellikle yedili hece ölçüsüyle söylenir. Hayır, daha çok yedi, sekiz, on birli hece ölçüsüyle söylenir ama yedi değil daha çok on bir diyebiliriz bu dönem için. Şairler halkın içinden çıktığından halk dilini kullanırlar. Zaten halk edebiyatının bir koludur aşık edebiyatı. Şiirler adını nazım biçimlerinden alır. Aşk, gurbet, ayrılık, ölüm, tabiat, yiğitlik, özlem gibi bütün duygular işlenir. Doğrudur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıdakilerin hangisinde tümüyle aşık edebiyatı ürünleri verilmiştir? İlahi, koşma, destan, türkü. İlahi tekke edebiyatı ürünüdür. Türkü anonim halk edebiyatı ürünüdür. Mani, devriye, destan, koşma demiş. Mani anonim halk edebiyatı ürünüdür. Devriye ise tekke tasavvuf ürünü. Koşma, varsağı, türkü, nutuk, türkü anonim halk edebiyatı ürünü. Nutuk ise baktığımızda tekke tasavvuf ürünü. Semai, ilahi, koşma, destan, ilahi tekke tasavvuf edebiyat ürünüdür. Koşma, semai, varsağı, destan ise aşık edebiyatı ürünleridir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ağlayı ağlayı düştüm yollara, karışayım boz bulanık sellere. Adı sanı bilinmedik illere, gitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Nazım biçimi koşmadır demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir hece ölçüsü var. Konuya bakıyorum. Uyaklanışa bakıyorum. A, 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 B. Evet, koşma olabilir. Teması ayrılık acısıdır. Evet, ayrılık acısını söylemiş. Redif ve yarım uyak vardır. Yollar A, seller E, İller, E. E, A'lar bulunma hal ekidir. Lerler çokluk ekidir. Yol, sel, il derken tek ses benzerliğiyle yarım uyak vardır. on birli hece ölçüsü vardır ama ait olduğu şiirin son dörtlüğü olabilmesi için yazarın mahlasına yer vermesi lazım. Ama burada bir mahlas söz konusu değildir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu iki dörtlük ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci dörtlük varsağıdan, ikinci dörtlük koşmadan alınmıştır. Bire, be, hey, hey gibi ünlem ve nidalar varsa bu bir varsağıdır. Ala gözlüm ben bu ilden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşın sil melul melul. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli hece ölçüsü var. Baktığım zaman düz uyak var, koşma olabilir. Her iki dörtlükte alındığı şiirin ilk dörtlüğüdür. Son dörtlü olabilmesi için zaten mahlasların yer alması lazım. Her iki beyitte de sevgiliye seslenilmiştir. Evet, yine ikisinde ela gözlü dilber derken, ala gözlüm derken sevgiliye seslenmiştir. Birinci dörtlükte redif dışında uyak yokken ikinci dörtlükte yarım uyak vardır. Bakalım melul melul ama k ve sil kelimelerini tek ses benzerliğinde yarım uyak vardı. Birinci dörtlükte bakıyorum. Şu kısım benim için keser demedim mi, geçer demedim mi? Er arlar da benim için yine. Er demedim mi rediftir. Başka uyak yoktur. Doğru. İki de sadece yarım uyak vardır. Her iki dörtlükte çapraz uyak düzeninde yazılmıştır. A, B, C, B, A, B, C, B düz uyak şeklindedir. Çapraz uyak yoktur. Cevabımız da E şıkkıdır. Bu cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Dana dili denilen nokta nokta aşıkların şiirlerini derlediği deri kaplı defterlerdir. Şairler bu defterlere aldığı şiirlerin son dörtlüğünde mahlasını kullanır. Kendini tanıtma, bildirme, arz etme anlamına gelen mahlasa da nokta nokta adı verilir. Dana dili adı verilen aşık edebiyatında şairlerin yazdıkları bu deftere biz cönk ismini veririz. Şairler mahlasını kullanır ama bunu kendini tanıtma, bildirme, arz etme anlamında kullandığında biz buna halk edebiyatında tapşırma ismini veririz. Cönk ve tapşırma isimlerini getirmeliyiz. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Bu parçada destanlarla ilgili olarak numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Aşık edebiyatının en uzun soluklu şiirleri destanlardır. Dört dizelik bentlerden oluşur. Destanda konu olarak toplumu ilgilendiren, heyecana getiren savaş, kahramanlık, isyan, yangın gibi konular işlenir. Genellikle sekizli kalıpla söylenir. Uyak düzeni ise koşmadaki gibidir. En uzun şiirlerdir. Herhangi bir kısıtlama yoktur. Dört dizelik bentlerden oluşur. Toplumu ilgilendiren konularda yazılır. Uyak düzeni koşmadaki gibidir ama hecenin sekizli kalıbı değil on birli kalıbıyla söylenilir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi aşık geleneği ile şiir söyleyen şairlerden değildir? Kaygusuz Abdal, Seyrani, Köroğlu, Dertli, Karacaoğlan. Karacaoğlan baktığımız zaman on yedinci yüzyıl en önemli aşık edebiyatı şairlerimizdendir. Dertli yine ismini intihar etmesine yakın bir şekilde yakalanmasından alan aşık edebiyatında on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda karşımıza çıkan bir şairdir. Özellikle on dokuzda. Seyrani yine on dokuzuncu yüzyıl şairlerimizdendir. Köroğlu ise bizim için ilk bilinen önemli aşık edebiyatı şairlerimizden birisidir. Ama Kaygusuz Abdal aşık geleneği içerisinde, aşık edebiyatında yazmamıştır. Tekke tasavvuf edebiyatından bir şairimizdir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.
Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci yüzyıl şairlerindendir. Toroslarda Türkmenler arasında yaşadığı bilinen şairin hayatı hakkında kesin bilgiler yoktur. Tasavvuf edebiyatını hiç meyletmemiş, duru bir Türkçe ile şiirlerini dile getirmiştir. Koşmaları ve semaileri ile ünlüdür. Baktığımız zaman sadece hece ölçüsü kullanmış, divan edebiyatından etkilenmemiş, yani aruzu kullanmamış. Koşma ve semaileriyle ünlü. Özellikle şuraya dikkat ediyoruz. Toroslarla Türkmenler arasında yaşamış olması bizi Karacaoğlan'a götürür. Karacaoğlan şiirlerde ilk defa sevgilisinin ismine, sevdiğinin ismine yer vermiştir ve diğer sanatçıları da etkilemiştir. Cevabımız B şıkkıdır.
Numaralanmış dörtlüklerin nazım biçimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir? Terk eyleyim seni hey kaşı keman, vefası olmayan yarda ne kaldı? Hiç mi yok sevdiğim göğsünde iman, beni mecnun eden yarda nem kaldı? Elif kaşlarını çatar, gamzesi bağrıma batar, ak elleri kalem tutar, yazar Elif Elif diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir hece ölçüsüyle yazılmış. Sevgiliye karşı duyulan sevgi anlatılıyor. Bu bir koşmadır o zaman. Ama ikiye baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi semai ile koşmanın konuları aynıdır. Ayıran tek şey hece ölçüsüdür. on birli hece ölçüsüyle yazılırsa koşma, sekizli hece ölçüsüyle yazılırsa semaidir. Bu yüzden de cevabımız B şıkkıdır. Parçada tanıtılan halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? Divan, halk ve tekke edebiyatını yakından tanımış olan şair on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda yaşamıştır. Hem hece hem aruz ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Nefes ve devriyeleri de bulunan şair asıl olarak koşma ve semaileriyle ün kazanmıştır. Halk şairleri arasında en çok şiir yazan şairdir. Bir divanı vardır. Şimdi bizim halk edebiyatı şairlerimizden bazıları tekke edebiyatından ve divan edebiyatından da etkilenmiştir. O yüzden heceyi halk edebiyatıyla yazarken divan edebiyatında da aruz ölçüsüyle yazmışlardır. Aynı zamanda en çok şiir yazmasıyla da bizi Aşık Ömer'e götürecektir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.